Yeşim Aydın podyumda.
Zaten aşk ne zaman doğru zaman, kollar hiçbir zaman. Dağ gibi duranı istemez, ah sever kalp kardan adam. O erir üstüme erisin, ben çoktan sırılsıklam olmuşum, ölmüşüm, bitmişim, budur aşkta en cazip olan. Zaten aşk ne zaman doğru zaman, kollar hiçbir zaman.
Hoş geldin Yeşim.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Ben e, İstanbul'un dışında, ormanın içinde yaşayan böyle sakin bir arkadaşımın ilk önce yemek sonra kokteyl olan bir partisine gidiyorum.
Tamam, gel bakalım yıldızına. Selay.
Merhaba Yeşim.
Merhaba.
<chuckles> İyi, senden?
Ne haber? İyiyim.
Ya gözlüklerden gözümü alamıyorum ama Öykü Hanım el koyduğu için.
Lütfen kirletmez misin?
<chuckles>
Oralar biraz pudra olmuş falan olmasın yani.
Onları ben temizleyip geri vereceğim.
Dikkat edin.
Lütfen, rica ederim.
Peki.
Ee, elbisen çok güzel. Şu mo şeyi bir çıkarsana, şunu bir göreyim.
Teşekkür ederim.
Şu- Çok güzel bir elbise. Gerçekten inanılmaz da yakışmış sana. Yani vücut hatlarına falan hani hiçbir şey bağırmıyor. Hani çirkin duran bir nokta yok. Ee, gerçekten çok kusur gösteren bir elbise kumaşı gibi. Ama sende muhteşem duruyor. Ee, siyah çorap giymen, butiler. Belki bir tık daha böyle bir değişik bir çanta olabilirdi. Ama çok güzel gözüküyorsun. Ben çok beğendim seni bugün.
Çok teşekkür ederim.
Yağmur.
O elbiseyi ilk ben giyecektim bu podyumda. Ee, gala gecesinde giyecektim hatta. Ee, o zaman kullanacaktım. Şu anda karşımda bu şekilde bir yorumunu görünce şaşırdım. Ee, yani Yeşim sen sonuçta hani stil olarak tam burada bir yer edinmişsin. Yani öyle söyleniyor, duyuyoruz. Ama senin bile benim kombinimi uyarlamış olman hoşuma gitti açıkçası. Kıskandığımı düşünüyordum ve bir örneğini görüyorum. Teşekkürler. Ee, güzel görünüyorsun.
Pardon bir saniye. Yeşim bilerek mi? Biliyor muydu giyeceğini?
Ee, ben içeride denedim kıyafeti.
Hayır, yani giymeden önce biliyor muydu? Sen söyledin mi? Ben bu elbiseyi giyeceğim.
Evet, kıyafet bir hafta önce ben giydim. E, sonra uygun bulunmadı ve çıkartıldı.
Evet.
Kırmızı halıda giyecektin değil mi?
Aynen, kırmızı halıda farklı bir konsept yapıp giyecektim.
İlk haftaki galamızda.
Ee, ama uygun görülmedi. Sen şu an bu yorumunu yapmışsın diyorum. Bu yorumunu beğendim. Ama bu elbise fikir olarak daha öncesinden ben oraya getirdiğim için, yani bu stüdyoya bile girmiş olsa bile sonuçta getirdiğim için, e, yani bilmiyorum, feyz almış olacağını düşünüyorum, olduğunu düşünüyorum.
Tamam, cevap verebilir miyim hayatım?
Ee, Efendim?
Cevap verebilir miyim?
Sözümü bitirdikten sonra evet. Daha bitirmedim ama bekleyeceksin.
Dinliyorum. Daha söyleyeceğim bir şey var mı?
Aynen.
Devam et o zaman. Şu arada şu patinajları yapmazsanız çok mutlu olacağım.
Yani
Gereksiz vakit kaybı.
ben patinaj yap- yapmıyorum.
Hep aynı şey.
Yeşim bu çıkışları yapıyor.
Susacak mısın? Susunca konuşacağım. Sus o zaman. Ama susmuyorsun.
Yeşim bu...
E susarsan konuşacağım. Sıra bende. Sen söz aldın mı? Hayır almadın. Ama ben konuşacağım. Yani yarım saat patinaj yapıyorsunuz. Allah atlayın oraları.
Ben yapmıyorum Öykü Hanım.
Sar ileri sar. Konuya gel.
E, bir konu yok. E, kıskanıldığımı düşünüyordum. E, bir örneğini de görmüş oldum. Teşekkür ederim.
Bahar.
Hayatım,
Pardon.
hayatım dediğin gibi zaten sen de kendi ağzınla söyledin. Bu yorumunu gördüm, gördüm ve beğendim dedin. Sen sadece elbiseyi getirdin ve elbiseyi böyle şekilde yorumlamayacaktın.
Evet.
Ben buna çorap, çanta, buti ve kaban ekledim. Böyle yorumladım. Bu benim tarzım.
Ben senin senin bu yorumuna ben bir şey söylemiyorum.
Elbiseyi sen bir saniye, bir saniye, bir saniye canım ben konuşuyorum. Bak ben seni dinledim.
Canım benim bak ben konuşuyorum lafını bu podyumda ilk kez ben söyledim.
Bak ben senin, neyse cevap vermiyorum sana daha fazla.
Ha- Ya Yağmur, ben konuşuyorum lafını bu podyumda ilk kez ben söyledim.
Sürekli Yeşim de onu şey yaptı yani resmen
Cümlesindeki cümlesindeki bağıran özneyi bulunuz lütfen. E, müsaade ederse.
Buluyorum Yağmur.
Evet, bravo. Yani böyle bir cümleyi söylemiş olmanın nasıl bir e, özelliği var ve sana ait bir cümle mi ki sana ait bir cümle mi ki başkası kullanmayacak?
sürekli tekrar edildiği için rahatsız oluyorum.
İhtiyaç kabiliğinden arka arkaya kullanıyoruz.
Patentini almadım ama Yeşim al, alacak gibi konuşuyor her gün.
Bak ben de konuşurken üstüne konuşuyorsun.
Elbisenin de patentini almadığın gibi herkes kullanabilir.
Hayatım, e, patenti bana ait değil zaten. Onun patenti de sana ait değil. Ama şu anki kombin, kombinin patenti sana ait olabilir. Arasında farklar var. Lütfen bilerek ve anlayarak yorum yaparsan sevinirim.
Bilerek ve anlayarak yorum yapıyorum zaten hayatım. Sen bu elbiseyi giydin, bu elbise transparan.
Bence öyle yapmıyorsun. Bence öyle yapmıyorsun.
Bir dinleyecek misin?
Kıvırıyorsun, kıvırıyorsun.
Neden dinlemiyorsun?
Sürekli aynı şeyleri söyleyip durma artık.
Of, sıkıldım ya.
Dinleyecek misin? Kes.
Gerçekten sıkıldım ya.
Ben de, ben de.
Yağmur bir susar mısın?
O zaman biraz sus, dinle.
Sen beni susturamazsın. Okey?
Yeşim, Yeşim, Yeşim bir saniye.
O zaman bana yorum yapma. Benim cevabımı dinlemeyeceksen yorum yapma.
Yeşim sen de sesini yükseltmeden konuş lütfen. Ee, Yeşim cümlesini daha tamamlamamıştı. Biraz sabredip dinlersen sevinirim.
Dinliyorum şu an.
Sen bu elbiseyi buraya çıkamayacak şekilde kombinledin. Ben buraya çıkabilecek şekilde kombinlediğim için çıktım. Buna dediğim gibi bazı şeyler ekledim.
Zar zor.
Ben bazı şeyler ekledim ve buraya çıktım. Anladın mı?
Ya da Ma- Yağmur'un
Yani sen bu elbiseyi,
Hayatım,
meyvesi kadar küçük
sen sadece bu
sorun olan bu değil
olduğun için sana izin
elbiseyi...
şu anda.
verdiler.
Sorun olan bu değil Yeşim'ciğim.
Bahar, Bahar.
Ay nedir Öykü bunlar ya?
Buyur.
Yeşim sen de çok fazla konuşuyorsun.
Evet.
Çok büyük konuşuyorsun. Sen de öyle. Mecbur muyuz ya?
Ben mi?
Biraz evet sen de. Ne demek o döndüm ben de diye?
Ne sen de mi ya? Ne oluyor sana?
Hayır yok.
Sen de büyük böyle sesin çok çıkıyor.
Hayır.
O cool görüntünün altında bu kadar bir sesin çıkıyor. Cevabını ver ama daha üslubunda ver. Sen hele.
Devam et Yağmur.
Yeşim'e iki gündür bir şey olmuş. Lütfen e, cümlelerine ve seçtiğin kelimelere bir hafta önceki gibi dikkat edersen emin ol o kazandığın yorumları şu an beğeniler alıyorsun ya, insanlar sana güzel tepkilerle geliyor. Ama bu haftaki yayın yayınlandığında o şekilde tepkiler alacağını düşünmüyorum Yeşim'cim. Yanlış bir strateji. Teşekkür ederim.
Tepkiler burada kimseyi ilgilendirmiyor. Üzerinden konuşulacak bir başlıkta değil. Bunlar sizin hayatınıza yansımaları sadece ekranda olmanızın, bilginiz olsun. Bu e, iyiyle de kötüyle de mücadele etmek sizin yarışmanın dışındaki e, konularınız. Buraya getirmezseniz sevinirim.
Ben buraya taşındığı şekilde söylüyorum.
Ayrıca, ayrıca e, Yeşim'in cümlelerine ve kelimelerine ses tonuyla ilgili uyardım az önce. Cümleleri ve kelimelerine dair bir eleştiri yapıyorsun, kıvırıyorsun gibi bir cümleyi sen az önce burada telaffuz ettiysen, sarf ettiysen kıvırıyorsun dedin Yağmurcuğum.
Ne gibi bir cümle? Evet.
Demek ki bunu hepimiz yapmamız gerekiyor. Birisini eleştiriyorsan bir konuyla ilgili, eleştirdiğin konuyu aslında kendinde aramak gerekir. Bunu ara sıra uygularsan belki çok daha faydalı olabilirsin.
Ben bunların farkında farkındayım Öykü Hanım. Uyarınız için teşekkür ederim ama
Farkında olsaydın tekrar uyarmak zorunda kalmazdın.
e, daha önce bu şekilde bir yoru, uyarı aldığımı hatırlamıyorum. Ben hiçbir zaman...
Ben defalarca yaptığımı hatırlıyorum.
Tamam Öykü Hanım, teşekkürler.
Yağmur. Pardon Bahar.
Küçücük olman ve saçlarının çıkmaması seni bizden daha stil yapacaksa kuaförde çalışan on kızın onunun da saçının marjinal olduğunu, beşinin de saçlarının olmadığını burada belirtmek isterim Yeşim'cim. Seni stil bulmuyorum.
Hazır mısın Yeşim? Geçebilirsin.
Evet, üstündeki elbiseyi biri giymiş miydi ki burada?
Hayır, Yağmur ilk galasında içeride giyecekti ve uygun bulunmadığı için e, giyemedi. Ben de onu uygun hale getirip burada kombinledim.
E, Yağmur'a olmazdı bu elbise. Daha beş kilo vermen lazım. Hatta altı kilo. İyi ki de giymemişsin. Bir sıfır alırdın.
Ama çok güzel bir şey yapacaktım.
Ne yapacaktın?
Ay.
Çok garip bir ayakkabı getirmiştim ta ner- nerelerden. Böyle Lady Gaga'nın ayakkabısı gibi. O
İyi ki giymedin.
Eh, bir alsana mantonu eline. Evet, elbise çok yakışmış. Fakat ben o opak çorabı sevmedim onun altında nedense. Sanki e, ten istedim. E, botlarını da güzel bir bot ama senin de ayak bileklerin ince. Sanki böyle bir dört beş santim daha boğazdan kısa olanlar sende bak çok iyi durur. Bir daha alırsan sakın bu boy alma. Bunu da pantolonlarla giyersin. Kaç veriyordum?
Dokuz.
Nereden biliyorsun?
Dokuz.
Teşekkür ederim.
Çok bağırma.
Tamam.
Çok bağırınca bak yavrum bak.
Karşıdaki beni dinlemeyince biraz sinirleniyorum sanırım.
Bak şimdi Yeşim.
Bağırmayın.
Sen, Meral, Yağmur, Bahar, sonra da Selay. Siz bu yarışmada öne çıkan tiplersiniz. Dışarıdaki efektini de bakıyorum. Ben kendim izlediğimde de burada da bakıyorum. Ee, sen Bahar'ı çok rahatsız ediyorsun. Bahar da Yağmur'u maşa olarak kullanıyor. Bahar Yağmur'u maşa olarak kullanıyor ve bunu o kadar iyi başarıyor ki bu Bizans oyununa yenilme. Sen stilinle burada ol. Ee, insanları eleştirmek belden alta vurmak değildir. Belden alta vurma çabası insanın kendini bitirir. Karşısındakine hiçbir zaman zararı olmaz. Biraz önceki kızı ben çok sevdim o yıldıza çıktığında, o kız ol. İçindeki canavara yenilme. Yenilme yani, belli ki sizin Yeşim'le aranızda bu ikiniz son finale kadar kalın, asla barışmayacaksınız. Belli. Tamam, okey. Herkes bizim gibi olmak zorunda değil. Ama onun dengesini kur. Sana bayıldım hayatım.
Çok teşekkür ederim.
Hayatım eğer biz de bir yarışmada olsak, ortada bir şey olsa bak seni nasıl yerim, yemeye çalışırım. Ne demek istiyorsun?
Saygıyla yapalım diyorum.
Biz rakip değiliz şu an burada. Hadi bir rekabet var.
Aa, rakip olsa, aa, rakip olsa biz sizden beter oluruz burada.
Aa.
İki aslan burcu. <laughs> Ama bunu da nasıl yaptığın çok önemli. Bir yanda dönsene sen içine o, ha, o bütün dekolte, opak çorabı giydin. Güzel.
Evet.
Güzel. Dokuz.
Teşekkür ederim.
Ay.
Merhaba.
Ne oldu Ivana? Hakan susmayacak sandın değil mi?
Derin bir nefes.
Evet Hakan, çok uzun konuşuyorsun.
Ee, Yeşim'cim çok güzel görünüyorsun.
Gerçekten.
O gözlükleri tam cuk diye oturmuş orada. Harika. Ben sadece opak çorapların yerin kadar orada göbeğin, o kısım göbeğin görmeseydim, çıkarsaydı ya da orada başka bir şey ekleyebilirsin.
Oraya kadar çıkmadı.
Böyle orada bir şeyde karışık olmasaydı çok daha iyi olurdu ama beğendim. Çok güzel görünüyorsun. Tarz kızsın sen zaten. Dördüncü hafta onu çok daha gösteriyorsun bize her gün.
Çok teşekkür ederim.
Dokuz.
Sağ olun.